Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha köyüme yeni girdim arkadaşlar ve bir saldırı olmuş. Hemen onu izleyelim. Bayağı bir adam emanet de vermiş. Ejder salacağı için ilk başta şu şeyler var ya, onu öldürmeye çalışmış. Öldürmüştür. Evet. Evet, burada bir ganimet kasıyor. Şeyler, toplar falan onlara ona yarayamadığı için, bir de şeyler de ona, okçular da ona yakın olmadığı için tabii ki de şey yapıyor, alıyor. Ama okçular bir süre sonra şey oluyor ve sanırsam 41, evet 41 tane boş kalıyor, okçu boş kalıyor 41, şöyle altta da var. 41 okçu boş kalıyor. Ve burada şeyi bitiriyor. Savaşı bitiriyor. Yani 9 kupa eksiliyor benden. Ve 44 milyar kasmış. Yani bence kötü. 5 milyar iksir. Bence iksir önemli. Abi bilmiyorum ama benim bu oyuna başladığımda hep iksirim eksiktir arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama param iksirden daha fazladır. Evet arkadaşlar, bir de geçen bölümde barbarımı yükseltmiştim. Barbarım 4. seviye olmuştu arkadaşlar. 4. seviye oldu. Şimdi de devi 4. seviye yapıyorum arkadaşlar. İşte öyle gidiyor arkadaşlar. Yani güzel gidiyor. Evet. Bayağı bir ganimeti var ama yok, saldırmayacağım. Evet arkadaşlar, barbar 4 yani 3 4 yani 4 3'ten kat kat daha güzel. Ya bu ne? Abi buraya saldırsak alır mıyız? Saldırsak alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız? Hiç bilmiyorum. Evet, ilk başta şöyle bir şunu atalım.
Evet, biliyordum böyle şeyler çıkacağını. Zaten bunları hemen bir yok edelim. Şimdi barbarları sal. Ondan sonra hemen devleri. Evet, devleri saldıktan sonra biraz daha barbar. Ve orada duralım barbar, çünkü tüm etrafı alsın. Ve barbar dönüşümde. Şuraya bir öfke yapalım. Şimdi ise barbar. Evet. Devler bir işe yaramadı. Buraya da bir şey yapayım. Evet, çok kötü yenildim. Çok kötü yenildim. Evet, iksir kasamadım ve bu benim için çok kötü bir şey. Hemen biraz dev basalım. Evet arkadaşlar, geçen hani oynamıştım ya, Gunsword ve işte öyle bir şey arkadaşlar. Onun da ikinci bölümü gelecek. Yani yakında hemen gelecek. Bu videodan sonra herhalde onu çekebilirim. Arkadaşlar, ben bu videoyu yani çekebilmek için bir sürü şeyler uğraştım. Yani şey oldu. Şimdi ben bir tane çekmiştim bundan. O şeye gitti. Sesten hiç gelmemişti. Ses hiç çıkmamıştı. İnşallah bunda ses çıkar. Ondan sonra ikincisinde ise facecam çalışmadı. Ben şu görüntüyü, şu beni gören görüntüyü facecam'den çekiyorum. Facecam çalışmadı. İşte öyle arkadaşlar. Bir arada YouTube, internette sıkıntı vardı. İnternette, o yüzden internette YouTube'la ilgili olduğu için, Clash of Clans'ta internette bir oyun olduğu için çekemedim arkadaşlar. O yüzden yani inşallah, evet, 4 inşaatçım da dolu arkadaşlar. İksir toplayıcı, iksir toplayıcı, top top. Evet arkadaşlar, toplarım 8. seviye oluyor. 400 milyar vererek 8. seviye yaptım. Bunlar da 8 oluyor herhalde, yanlış söylemiyorsam. Evet, 8 oluyor. Yok. Bilmiyorum arkadaşlar, herhalde 8 oluyor. Evet, 8 oluyor herhalde. 606 milyarımız var. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunu yükseltebiliriz. Bunu yükseltebiliriz. Klan kalesi yok. Okçu kulesi zaten yok. Okçu kulelerimin hepsi 7. seviye arkadaşlar. 8. seviye yapmaya çalışacağım. Hayır, hepsi 7 değil. Bir tane 8 var mıydı? Kaç tane? Heh.
Benim 3 tane okçum var. Evet. Evet, 3 tane okçumlarım var ve 7 seviye arkadaşlar. Havanlarımın hepsi de 5 ve 6, pardon bir dakika. Havanlarımın hepsi 5, 6 yapmam için arkadaşlar 8. seviye belediye binası gerekiyor. Başkan bu arada büyücüm 4. seviye oldu. Başkan oldu. Evet arkadaşlar, annem beni çağırdı, o yüzden gitmem lazımdı. Gittim geldim. Neyse hemen bunu mu yükseltsem ya da altın deposunu yükseltsem iksir ganimeti mi der? Şu an çok kararsız kaldım. Ne yapsam ya? Şöyle şunu şey. En iyisi duvarları yükseltelim. Duvarları yükseltelim. Şu en başta şunlar. Aa, ben bir şey yapamam ki. Çünkü çok şey. Ya inşaatçılarım dolu. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük videolarımın da sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basınız. Hala abone olmadıysanız abone olunuz ve bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay.